Dostlar, AliExpress'ten sadece iki buçuk euroya aldığım ışığa bakınız. Bakın, kutuyu açıyorum. Sadece iki buçuk euro kafa lambası. Böyle sensör. İsterseniz sensörlü kullanabiliyorsunuz. Böyle sensörlü olunca önüne getirince, elinizi getirince açılıyor, kapanıyor. Çok a- bayağı <laughs> bayağı iyi bir lamba. E, yani kafaya taka, takıp istediğiniz işi rahatça, elektrikçiyseniz elektrik, dışarıda gezme ise gezme, karanlıkta koşmaysa koşma. Böyle ayrıca tabii ki full açma açık modu da var. Yani sensör yerine ve o zaman sensör bir işe yaramıyor. Yani muhteşem. Hem de pilli değil. Bu lamba U S B Type-C üzerinden şarj oluyor. Bence harika. Siz nasıl buldunuz?